Hamid'ime kıymışlar.
Ölmüş mü?
Hastanede. Elini kesmişler.
Zülfikar'ın yeğenine karşılık, öyle mi? Kötü aşağılamışlar.
Beni mi, Hamid'i mi?
İkinizi birden.
Yarın Hamid'e gidip yanında olduğumu söylemem lazım.
Nasıl çıkacaksın?
Herkes nasıl çıkıyorsa. Olmadı parmağımı keserim. Dikiş atmaya götürürler.
Hamit Çolak seni temsil edemez. Kimi koyacaksın yerine?
Kimsenin elini kesemeyeceği birini koyacağım.
Gidelim bakalım ne istiyor cezaevi müdürü.
Ne isteyecek? Bak bakalım benim oda dinleniyor mu? Sen anlarsın.
Cezaevi dinlenmeyecekse neresi dinlenecek?
Milletimizin çenesini tutmasını öğrenmesi lazım da mümkün değil. Deli olur. Kendi kendine konuşur, gene konuşur.
Millet soruyor işkence nasıl bitti diye. Gerek kalmadı ki, cep telefonu bulundu.
Nerede kaldı müdürüm? Seni görmeden gitmeyeyim dedim.
İyi yapmışsın. Az müsaade eder misin? Ulu Bey öyle gelsin.
Müdür seni başka bir yere alacaksa burayı başına yıkarım onun.
Polat Alemdar gelmiş benimle görüşmek için.
Sebep?
Haşim Ağa'yı sordu. Ersoy'la ne alakası var diye.
Bu adam bizi mi dinletiyor? Yapacaklarımızı önceden nasıl biliyor?
Sadece silah tutmuyor demek. Araştırıyor, soruyor, soruşturuyor.
Adamı Memduh'la Norşinliler kanlı. O Haşim Ağa ile bir yere varamaz. Gardiyan, dışarıdan bir şey istiyor musun? Dediler ki Hamid'in seni çağırıyor. Çıktım geldim.
Hamid'in daha bir işe yaramaz. Boşuna geldin.
Nasıl bir işe yaramaz? Senin bir elini kestiler, ben senin emrine bin el vermeye geldim.
Ulu Bey, buralar bizi bozar. Ben intikamımı alıp gideceğim.
Ben sana intikam vaat etmiyorum. İntikamını sen kalkıp alacaksın. Ben sana ondan sonrasını vaat ediyorum.
Emrine ordu vereceğim.
Hele bir ayağa kalkalım da.
Abdülhey dedin. Kan kardeşim dedin. Bırakmadın ki icabına bakalım. Bak, sana ne yaptı?
Abdülhey kan kardeşimdi. Kanımızı döktü. Artık kardeşlik bitti.
Ne o? Haşim Ağa eskiden bizi kapılarda karşılardı. Hı?
Eski eskide kaldı Ersoy Bey. Buyur. Ya kusura bakma, seninle alakalı değil. Başımızda bir iş var ki hiç tadımız yok.
Hele söyle, neymiş? Yardımcı olalım.
Ya sen mahpustan bir günlüğüne çıkmışsın. Bize nasıl yardımcı olacaksın? <laughs>
Sen söyle.
Oğlumu kaçırdılar.
Senin oğlunu kim kaçırabilir?
Hasmımız.
Memduhlar mı?
He, doğrudur.
O iş kolay. Ben alır oğlunu getiririm.
Nasıl kolay? Bize zor olan sana nasıl kolay?
Bunların cezaevinde gelinleri var. Vermezlerse öldürtürüm.
Dile benden ne dilersen.
Konseyime geleceksin.
Yeter oğlumu getir. İstersen mezara girerim.
İn evlat.
Bu çocuk bize emanettir. Beni öldürmeden sana emaneti vermem.
Ölmeyeceksin ki. Gidip Polat'a da, Haşim Ağa'ya da oğlunu benim aldığımı söyleyeceksin Memduh. Ben seni kurtarmasam Memduh seni öldürecekti.
Öldürecek olsa niye evime doğru götürsün?
Evin önünde öldürmek için. Ben babanın çok eski bir arkadaşıyım. Babanla sen kaçırıldıktan sonra görüştüm. Benden rica etti. Ben de geldim seni aldım.
O zaman niye eve götürmüyorsun?
Evde babanın düşmanları var. Haşim Ağa şimdi onları kovar, gelir seni alır. Hı? Oğuz, misafirimizi iyi ağırlayın. Senden ve Harun'dan başka kimse burayı bilmeyecek. Ben sana talimat verdiğimde Haşim Ağa'ya götüreceksin.
Emredersiniz efendim.
Ben dışarıdan geldim, hücremdeyim. Sen içeridesin, hücrende değilsin müdürüm. Hayırdır? Yürüyerek bacaklarını mı açıyorsun?
Biliyorsun istihbaratçılık kanımıza işlemiş. Yeni bir şey öğrenmeden huzurum kaçıyor. Sağ olsun cezaevi müdürü de konuşmayı seviyor.
Aklınca o seni zarflıyor. Senden bilgi almak için.
Bu işin kuralı bu. İstihbaratta herkes birbirinin yemidir.
Ne yem verdi sana?
Sana karşı bir şey tertip edilecek benim anladığım. Sen dışarıda ne yaptın? Bana onu anlat.
Yapacağımı yaptım.
Haşim Ağa ile ne yaptın?
Aldım işte çocuğunu.
Teslim ettin mi?
Yok. Polatlar oradaydı.
Mesele anlaşıldı. Ersoy ne yap yap et kendini tahliye ettir. Birinden bahsediyordun kendini çıkaracak.
Onu daha göreve başlatmadılar.
İlla ki vardır içeride başka adamları. Sen dediğimi yap.
Burada kimse bize bir şey yapamaz.
Birçok gardiyan yeni gelmiş. Hiçbirini tanımıyoruz. Jandarma personelinden bazıları değişmiş. Ben senin yerinde olsam burada durmam. Hadi gözün aydın. Tahliye çıkar mı diyorsun?
Çıkar, çıkar.
Çıksa da nasıl olsa buraya geleceksin kağıdını almaya. Görüşürüz.
Tahliye olursam seni de buradan alacağım.
Dışarıda da dikkatli ol. Adliyede bilhassa.
Çocuklar gereken tedbirleri almışlardır. Rahat ol. Müdür, ömrümüz pusularla geçti. Buna mı düşeceğiz? Ne haber Oğuz?
Buradalar efendim.
Fark ettim. Sen arabayı hazırladın mı?
Evet efendim.
Hı. Oo, savcı hanım. Gazetelerdesin boy boy. Bizi içeri attın diye eğlencelere gidiyormuşsun.
Sen hüküm giyince bütün adliyeye davet vereceğim.
Gideceğin yeri söyle de hesap aldırmayayım.
Sen herkesi satın almaya alışmışsın. Bana gücün yetmez. Bundan sonra en fazla çamaşırla sigara satın alırsın.
Polat Alemdar'a çok selamımı söyle. Hamit'le kahvesini içmeye gideceğim çıkar çıkmaz.
Kendi arabanla çıkmayacaksın değil mi?
Kendi arabamla çıkacağım. Çocuklar gelmiş kapıdalar.
Ersoy, üstüne üstüne gitme milletin. Tedbirini al.
Müdür, sana hiç yaramadı içerisi. <laughs> İyice paranoyak oldun.
İyi, sen bilirsin.
Varsa dinletilmesini istediğim birileri, dinletip kasetlerini yollayayım sana.
Fazla elbisen var mı?
Dolabımda var efendim.
Astsubayım, telefonunu ver de bizim çocukları bir arayayım. Oğuz'um, peşindekileri biraz gezdir. Sonra Samandıra'da buluşalım.
Geliyoruz. Gidelim.
Beni şurada indir astsubayım.
Adamlarınız gelene kadar bekleyeyim mi?
Gerek yok. Gelirler şimdi. Öldüreceksen öldür. Uzatma Memati.
Sen düşmanlarını nasıl öldürüyordun?
Ben uzatmam.
Sen mi uzatmıyorsun? Nasıl adam öldürdüğünü duydum ben. Ağaca asıp, altına ateş yakıp, uzatmadan ayaklarından kafasına kadar yanmasını bekleyerek öldürüyormuşsun.
Onlar teröristti.
Sen de terör ikisin. Senin usulün neyse ben de seni öyle öldüreceğim.
Ben senin çocuğunu nasıl öldürdüysem sen de beni öyle öldür.
Yağma yok! Bacaklarını kıracağım ki ayaklarını çekemeyesin. İyice yansınlar, öyle öylesin. Ersoy! Ne oldu lan öküz? Canın mı yandı? Hiç gaza gelmem. Seni yavaş yavaş öldüreceğim. Ayıldın mı? Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Seni şimdi kim kurtaracak?
Memati, hiç yakışmıyor sana. Beni benzete benzete. Çekirgeye mi benzettin?
Haklısın. Çekirge güzel hayvan. Boş boğaz ama güzel. Sen hayvandan da aşağısın.
Memati,
Gevezin hayvanı da sevmem, hayvandan aşağı olanı da.
sana çok teşekkür ederim Memati. Sayende efsane olarak yaşayacağım. Cesedimi kimse bulamayacak.
Sen hele bir kellene kadar yan. Ben kelleni bir yere dikerim. Gelen geçen tükürür. Yandı mı lan? He? İki üç dakikaya ayakların yere değer Ersoy.
Gel buraya. Hamide gitti ki Ersoy Ulu Bey geldi. Acele gelsin. Başka kimse burada olduğumu bilmeyecek.
Ne oldu sana Ulu Bey?
Cehenneme gittim geldim Hamid'im.
Oğuz kapıda.
Gelsin.
Haşim'in oğlunun yerini vermiş ya. Çekiniyor gelmeye.
Gelsin dedim ya Hamit.
Efendim, bağışlanmaz hata yaptım.
Hatanı nasıl telafi edeceksin? İndir silahını. Benim adamlarım hata yapsa da özür dilemek için kafasına silah dayayıp beni bekleyen adamlardır. İndir silahını. Bir dahakine öl Oğuz.
Emredersiniz efendim.
Hamit, herkese haber ver. Konseyi toplayacağım.
Bu halde hiç kimseyi toplayamazsın. Yat dinlen. İyileşince kimi istiyorsan çağırırız.
Dediğimi yapın. Bugün toplanıyoruz. Haşim'e de özel olarak haber yolla. Buraya gelsin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Haşim'e.
Benim oğlumu niye kaçırdın?
Öldürecektim Memduh.
Hı. Niye öldürsün oğlumu Memduh? Bir gün yanımda kaldı. Konuyla alakası yok.
Onun yoksa da adamlarının var. Top oynarken almadım oğlunu. Adamlar hem oğlunu götürecekti hem de Memduh'u. İki taraflı savaş çıkacaktı.
Aldın madem, niye getirmedin hemen?
Haşim'e hesap sorasın diye çağırmadım seni. Oğlun yanında mı?
He, yanımda.
Sağ mı? Salim mi?
Evet.
O zaman teşekkür et. Yanımda yer al. Doktorlara söyle. Beni ayağa kaldırsınlar. Ne ilaç vereceklerse versinler. İki bacağım kesilse de oraya gideceğim.
Hepinize benimle olduğunuz için teşekkür ederim.
Asıl biz davet edildiğimiz için teşekkür ederiz. Ulu Bey, bir koltuk boş. Gelecek başka biri daha mı var konseyinize?
Var.